Herkese merhabalar. Bim marketlere bu hafta gelecek olan indirimli gıda ve temizlik ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak beş yüz gram ağırlığındaki Topak tuzsuz tereyağı ile başladığım fiyatı kırk T L. Dost marka beş kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz yedi T L. bin yedi yüz gram ağırlığındaki Tat markasına ait domates salçasının fiyatı otuz T L. Aknaz markasına ait iki kilogram ağırlığına sahip tam yağlı tost peynirinin fiyatı doksan T L. Bir diğer Aknaz markasına ait olan tam yağlı dilimli tost peynirin fiyatı ise altmış T L. Efsane markasına ait beş kilogram ağırlığındaki balto pirincin fiyatı ise altmış üç T L. Saffet Abdullah'tan dört yüz gram ağırlığındaki güllaçın fiyatı kırk üç T L. Tat marka salatalık turşusu on T L. iki buçuk kilogram nohutun fiyatı kırk üç T L. bir kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin satış fiyatı bir marketlerde on üç elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki İzmir tulum peynirinin fiyatı on dokuz T L. beş yüz gram ağırlığındaki probiyotik süzme peynirin fiyatı yirmi iki T L. Cam kavanozda yedi yüz gram ağırlığına sahip domates salçasının fiyatı on bir elli. Pınar markasından dört adet yarım yağlı sütlerin fiyatları otuz yedi T L. bir litre multivitamin sütünün fiyatı dokuz T L. Dost marka yedi yüz elli gram ağırlığındaki laktozsuz yoğurdun fiyatı on T L. bir kilogram ağırlığına sahip siyah çayın fiyatı otuz üç T L. yetmiş gram dana füme kaburganın fiyatı on dört T L. sekiz yüz gram ağırlığındaki Fisko krem fındık kremasının fiyatı otuz yedi T L. Aknaz markasından bir kilogram tam yağlı bakraç peynirinin fiyatı elli T L. iki adet bir litre ağırlıklarındaki sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları otuz beş T L. Aknaz markasından bir kilogram ağırlığında tam yağlı dilimli toz peynirin fiyatı altmış T L. Bir marketlere dört litre ağırlığında temizlik sıvısı da gelecek bu ürünün satış fiyatı otuz T L. iki kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen beş T L. iki yüz yetmiş yapraktan oluşan pofu dev kağıt havluların fiyatları dokuz T L. Seymen markasından bir buçuk kilogram ağırlığındaki reçel çeşidinin fiyatları otuz beş T L. üç parça oluşan mikrofiber temizlik bezinin fiyatı on yedi T L. Sizlerden ricamız gıda ve temizlik ürünlerine haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bim marketlere reçel çeşitleri gelecek, her birinin fiyatı on yedi T L. otuz ikili tuvalet kağıdının fiyatı altmış dokuz T L. Simbat marka iki yüz elli gram ağırlığındaki kuru kayısının fiyatı yirmi üç T L. bin milim ahşap temizleyicinin fiyatı on iki T L.
Bim marketleri bu hafta yöresel yemeklerde gelecek bu ürünlerin fiyatları yirmi beş T L. Dankek lokmalı kakaolu keklerinin fiyatları dokuz T L. Hastel marka iki yüz gram ağırlığındaki tepsi kadayıfın fiyatı yedi T L. Torku markasından beş yüz gram ağırlığındaki helva çeşitlerinin fiyatları yirmi üç T L. bir litre ağırlığındaki light sütün fiyatı altı elli. bir kilogram Binboğa markasına ait çiçek balının fiyatı elli T L. beş yüz gram ağırlığındaki domatesli, ıspanaklı, havuçlu makarna çeşitlerinin fiyatları on iki T L. iki adet ayçiçeği yağlı ton balıklarının fiyatları kırk T L. iki yüz elli gram ağırlığındaki sepet peynirlerinin fiyatları yirmi bir T L. İki parçadan oluşan çikolatalı tahıl gevreklerinin fiyatları otuz T L. Bim marketlerde bir litre ağırlığında organik sütlerde bulunacak, fiyatları on bir elli. Bu hafta Bim marketleri iki yüz elli gram ağırlığına sahip Aknaz markasından dil peynirleri gelecek on yedi elli her birinin fiyatı. Bulaşık makinesi tabletlerinin fiyatları yetmiş T L, ürünler yüz adetten oluşuyor. iki yüz elli gram ağırlığına sahip filtre kahvenin fiyatı otuz üç T L. Solo markasına ait doksanlı ıslak havluların fiyatları beş yetmiş beş. mister Green markasına ait selülozik bulaşık süngerlerinin fiyatları yedi T L. altmışlı ıslak tuvalet kağıtlarının fiyatları on T L. İkili set Saniki bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı altı T L. iki yüz altmış gram ağırlığındaki çikolatalı kremalı sandviç bisküvinin fiyatı on sekiz T L. İçerisinde otuz adetin yer aldığı demlik poşet çaylarının fiyatları yirmi dokuz T L. yedi buçuk kilogram ağırlığına sahip Omo markasından toz deterjanın fiyatı seksen T L. Dost markasına ait orman meyveli kefirin fiyatı beş T L. Dost marka iki yüz elli milim çilekli kefirin fiyatı beş T L. Çikolatalı pastörize sütün fiyatı on iki T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. yüz seksen gram ağırlığındaki organik labnenin fiyatı on dört elli. doksan altı gram ağırlığındaki Oreo bisküvinin fiyatı on T L. altı yüz elli gram ağırlığındaki Calgon kireç önleyicinin fiyatı yirmi iki T L. Lupo çikolata kaplamalı sandviç kekin fiyatı dokuz T L. iki yüz gram ağırlığındaki besin kremalı gofretlerin fiyatları yedi T L. Banyo mutfak temizleyiciler de var, bin milim bu ürünler fiyatları yirmi T L. İçerisinde on adet yer alan Nescafe karamel aromalı üçlü bir arada kahvelerin fiyatları on T L. yedi yüz elli gram ağırlığındaki konsantre yumuşatıcının fiyatı on dokuz T L. seksen gram ağırlığındaki jelibonun fiyatı dokuz T L.
Bim marketlere bebek bezleri de gelecek farklı bedenlerde her birinin fiyatı yüz dokuz T L. Nescafe Gold kahve artı bardağın fiyatı elli T L. Milka sütlü dolgulu sütlü çikolatanın fiyatı dokuz T L. Ballı bademli Toblerone'un fiyatı on dört T L. Ekşi ve tatlı aromalı yumuşak şekerlerin fiyatları dört elli. Dost markasına ait çikolatalı pastörize sütlerin fiyatları on iki T L. bir buçuk litre ağırlığındaki laktozsuz ayranların fiyatları on T L. Dost markasına ait yarım yağlı bidon yoğurtlar da var. iki kilo ağırlığında bu ürünler fiyatları on dokuz T L. bir litre ağırlığındaki turşu sularının fiyatları beş elli. yedi gün artı Fruko portakal gazozlarının fiyatları on elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki meyve aromalı maden sularının fiyatları üç elli. Antep fıstıklı beyaz çikolataların fiyatları yirmi T L bu ürün üç yüz gram ağırlığında. altmış gram ağırlığındaki bardak nadallarının fiyatları dört yetmiş beş. Bim marketleri bu hafta iki yüz elli gram ağırlığında Mihaliç peynirleri gelecek, fiyatı yirmi bir T L. İçerisinde yirmi adetin yer aldığı Efor markasına ait bitki çayı çeşitlerinin fiyatları sekiz T L. Bulaşık makinesi için kokularda gelecek fiyatları altı elli. İkisi bir arada Domestos artı Cif krem setinin fiyatı otuz yedi T L. üç yüz gram Antep fıstıklı tereyağlı kuru baklavanın fiyatı elli T L. Saffet Abdullah'tan mini boydaki güllaçın fiyatı on beş T L. yüz elli gram ağırlığındaki ceviz içinin fiyatı yirmi üç yirmi beş. iki yüz elli gram Rabbi hurmanın fiyatı on üç T L. üç yüz gram ağırlığındaki Simbat marka Medjool hurmaların fiyatları kırk üç T L. beş yüz elli gram yaş hurmanın fiyatı kırk T L. yüzde yüz doğal gül suyunun fiyatı sekiz T L. iki yüz elli gram kuru incirin fiyatı on sekiz elli. Osmanoğullarından karışım şerbetlerin fiyatları yedi elli. iki yüz elli gram Mebrum hurmanın fiyatı otuz üç T L. Torku marka bir litre yeşil şerbetin fiyatı on iki T L. üç yüz gram Jumbo Boy Antep fıstığının fiyatı kırk beş T L. Yüzlü Lipton marka demlik poşet çayın fiyatı otuz üç T L. Simbat'tan çikolata kaplamalı bademli hurmaların fiyatları yirmi beş T L.
yüz elli gram kavrulmuş çiğ badem içinin fiyatı yirmi bir yirmi beş. Karlıtepe marka altı çarpı iki yüz milim limon aromalı maden sularının fiyatları on bir elli. Fisko Birlik'ten iki yüz elli gram kavrulmuş fındığın fiyatı otuz dört T L. Dimes marka bir litre meyve nektarı içecek çeşitlerinin fiyatları sekiz elli. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.